Sevgili yurttaşlarım, bugün size sesleniyorum. Bu ülkenin açlık sınırı altında yaşamaya mahkum edilen emeklileri, ekini para etmeyen çiftçileri, köylüleri, geçinemeyen işçileri, memurları, çocuğunu okutmakta zorluk çeken bunalmış anne babaları, kirasını ödeyemeyen 11 milyon kiracı ailesi ve umudunu yitirmiş gençleri. Sizlere sesleniyorum. Sizlere cevaplamanızı istediğim bazı sorular sormak, hem de sizlerden çalarak bu ülkenin ekonomisini nasıl batırdıklarını anlatmak istiyorum. Öncelikle her birinize unuttuğunuz, size unutturulan, hatta birçoğunuzun aklına bile gelmeyen birkaç soru sormak istiyorum. Sevgili kardeşlerim, 1. İnsan onuruna yakışır şekilde yaşamak nedir? Bunu lütfen düşünün ve bana da yazın. 2. Ülkemizin her şehrinde asgari ücretle organize sanayide çalışan fabrika işçilerine sormak istiyorum. En son ne zaman eşinizi ve çocuğunuzu alıp dışarıda güzel bir restoranda yemek yediniz? Yiyemezsiniz. Çünkü paranız yok. Ben sizleri tanıyorum. Birçoğunuz gece yemekhanede çıkan meyveyi yemeyip çocuğunuza götürüyorsunuz. Birçoğunuz mesaiye kalıp bir miktar daha fazla para kazanabilir miyim diye yorgun argın eve dönüyorsunuz. Siz döndüğünüzde çocuklar uyumuş oluyor. Sabah onlar uyurken siz yine kalkıp işe gidiyorsunuz. 2-3 gün çocuğunun yüzünü göremeyen babaları tanıyorum ben. Kardeşlerim, sabahın kör ışığında servislere bindirilip fabrikalara taşınan ucuz iş gücü haline geldiniz. Ama inanın diğer türlüsü de mümkün. 3. Çiftçilerimiz, köylülerimiz, emeklilerimiz, sizlere de sormak istiyorum. Hani hepimiz yurtseveriz ya, hani 783 bin kilometre kare Edirne'den Kars'a bizim ya, İçinizde kaçınız hayatı boyunca ailesini alıp torun tombalak dünyanın en güzel sahillerinden olan Bodrum'da, Marmaris'te, Ayvalık'ta veyahut da güzel bir deniz kenarında bir hafta da olsun tatil yapabildiniz? Kayseri, Konya, Sivas, Rize, Şırnak bizim de Bodrum, Fethiye, Alanya neden Rusların, İngilizlerin, Fransızların? Sizi tatil yapmanın da zenginlerin hakkı olduğuna ikna ettiler. Takı, kolye, bilezik satan bir arkadaşım anlatmıştı.
Telefonum çaldı ve arkadaşımın kız kardeşi bir üniversite öğrencisi olan genç bir hanım aradı. Elinde biraz takı olduğunu ve satmak istediğini söyledi. Kendisini davet ettim. 20'li yaşlarının başında olan bu kız kardeşimiz mahcup mahcup elinde sakladığı birkaç gümüş kolye ve iki gümüş yüzüğü uzatarak satmak istediğini söyledi. Nedenini sordum. İngilizce tercümanlık okuduğunu ve yazın Antalya'ya çalışmaya gitmesi gerektiğini, bunlarla da 1500 lira olan otobüs bileti alacağını söyledim. Bakın kardeşlerim, sizlere insan onuruna yakışır bir hayatı unutturdukları gibi bizim çocuklarımızı da elin Avrupalısına, Amerikalısına 3-5 kuruş bahşiş alabilmek için köle yaptılar. Merak ediyorum, ne zaman bunları hatırlayacaksınız? Ne zaman kendinize geleceksiniz? 4. Sevgili anne babalar, ayda kaç kere çocuğunuzla sinemaya, tiyatroya ya da bir maçı izlemeye gidebiliyorsunuz? Çocuklarınızla ne kadar kaliteli bir zaman geçirebiliyorsunuz? Bir çocuğun hem fiziksel hem de zihinsel gelişimi için gerekli olan besinlerden satın alabiliyor musunuz? Sizlerden ricam bu soruları bir düşünün. İyi düşünün. Şimdi gelelim esas konumuza. Sizleri soyanlara ve nasıl soyduklarına. Ekonomi Bakanı denen çok da değil, daha birkaç yıl önce BOP eş başkanı efendisi tarafından hırsızlıkla suçlanan zat bakın ne diyor. Efendim, EYT kanunu dönemin muhalefetinin yüzünden çıkarılmış ve ekonominin başına bela edilmiş. Ekonomiye yıllık maliyeti 724 milyar liraymış. Başka ne diyor? Asgari ücret gayet yüksek ve yeterli diyor. Başka ne diyor? Emeklinin kök ücretine zam yok. İhtiyaç da yok diyor. Öncelikle bu bakan efendiye şunu hatırlatmak isterim. Sadece EYT değil, taşeron işçiye kadro, polis memurlarına 3600 ek gösterge, emekliye yılda 2 bayram ikramiyesi başta olmak üzere bu milletin kazandığı birçok hakkı biz çıkarttık. Onları saymayı unutmuş bu beyefendi. Bir, eğer senin ve BOP eş başkanı efendinin zerre kadar bu millete sevgisi olsa, azıcık vefası olsa emekliye yük gözüyle bakamazsın. 2, 724 milyar TL parayı daha önce söyledim, yine söylüyorum. Yap, işlet, devret denen çalma sistemiyle dolar, avro baronlarına peşkeş çektiğiniz projeleri TL'ye çevir, bu millete kazandır.
Beşli çetelere maliyetinin 5 misli fiyatta verdiğin kamu ihalelerini iptal et. Hazineye kazandır. Yandaşın, ihalecinin, çetecilerin affettiğiniz vergi borçlarını tahsil et. Londra'daki tefecilerden yıllık %12'lerle değil, uluslararası yasal finans kuruluşlarından yıllık %1-2'lerle kredi kullan. Tabii adaletin yok edildiği bir devlette krediyi verirlerse. Al o parayı yandaş çetelere değil, üretime ve üreticiye aktar. Bak emeklinin parası nasıl çıkıyor. 3. Ekonomik önlemler alıp tasarruf edeceğim diye öğretmenin çay demlediği kettle'dan, memurun işçinin servisinden, kazanılmış hak olan bu milletin emekliliğinden elini çek. EYT kanunu iptal etmeyi aklından bile geçirme. Tasarruf edeceksen saraydaki efendinin harcamalarından tasarrufa başla. Senin ekonomi politikalarınla daha çok uğraşacağım. Bunu da bil. Evet sevgili dostlar, enseyi karartmak, umudu yitirmek yok. Mücadele var, mücadele. Güzel günlere ve parlak bir geleceğe yolculuk var. Konuşacağız, anlaşacağız sevgili dostlarım. Konuşmamın sonuna gelirken yanlış anlamazsanız sizlere biraz da sitem etmek istiyorum. Nazım'ın da söylediği gibi demeye dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin canım kardeşim. Kılıçdaroğlu dış devletlerin ajanı dediler, inandınız. Yıllarca SSK'yı batırdı dediler, o yalana da inandınız. Alçakça sahte videolar yaptılar, ona da inandınız. Oysa ki ajan olan birinin bir kazanımı olur değil mi? Kendisinin olmazsa çoluk çocuğunun olur. 75 yıldır namusumla ve şerefimle biriktirdiğim tecrübelerimden ve kalbimden hiç ama hiç eksik etmediğim milletime olan sevgimden başka neyim var? Bunu da bir düşünün. Hepinize sevgiler sunuyorum. Sağlıcakla kalın.